Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bagları çekiyoruz. Kaçıncı oldu bilmem ama galiba dördüncü. Dördüncü olduysa devam edelim. Normalde bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben ekstrem denemesi yaptım. Bitirdim kanalizasyondan kaçarak. Beşinci gündeydim. O da çok zordu. İki tane bug'ı kız kardeşimden gördüm. Ali Kerem'den. Yorumlara yazar zaten şeyi. Yazar yorumlara. Görürsünüz. Ama kanalına da kanalı Allah beni ne yapmasın. Kanalına abone olabilirsiniz. Şöyle kalkalım. Şuradan böyle geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Deneyin yani. 10 numara 5 olur. Süper Mevzu. Süper Ekstra Müfe. Hemen şöyle gidelim. Küçük adam modunu açalım. Açabilirsek. Heh, açtım. Şimdi arkadaşlar yüksek bir yerden düşmemiz gerekiyor. Aha. Ben bunu buraya çekeceğim. Kolay olsun. <coughs> Bir şey yok. Git şunu. Aha bir şey çıkıyor. Aha arkadaşlar tekne çıktı. Bu bize gerekiyor. Şimdi at bir. Şimdi arkadaşlar bu bize neden gerekiyor? Bir tane daha bug var. Onu belki YouTube'dan görmüşsünüzdür. Aha silah parçası. İyi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu malı bir bayıltalım arkadaşlar biz ilk önce. Gel. Gel küçük çocuk. Aa buradan doğmuş. Arkadaşlar bir Granny buradan doğuyor. Şurada doğuyor. Bir de televizyonlu yer var ya, o da doğuyor. Lan okumu ver lan. Dağıtımı ver lan. Eşeğe bak.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Senin ben. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Buna vuramıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. <laughs> Dağıtma ver. Arkadaşlar. <coughs> Bakın şöyle anlatayım ben size. Granny, yani Granny'ye buz taban buz şey var ya bu. Yani oku almamın sebebi bu. Yani da ok arbeleti. Buraya koyacağım. Şimdi gelir bu. Bizi öldür. Arbeletimizi de alalım. Lazım olur. Doğmamış galiba. Aha ilerletiyorum. İleri gidiyor. Bunu alalım. Ses de yapamam ki. Acaba bunu atarsam ses oluyor. Ben çekeceğim ya. Oğlum harbiden bu uyanmadı mı daha? Belki onun sesine uyanır. Bismillah! Allah çarpsın korktum. <coughs> Kıyma. Kıymacım. <coughs> Tamam çok güzel. Şimdi gidiyoruz. Çakalız. Ya ben senin cesedini de sana da ederim he. Çekil lan. Gidelim arkadaşlar. Yatağımıza doğru gidelim. Yatağımıza gitmemizin sebebi bak. Yani bak demin de dedim zaten. Neden tekrar diyorum ki. Neyse. Yani iki tane bakı kız kardeşimden gördüm. Nerede? Aha dur bu da. Şimdi bunu şey yapacağız. Bekleyeceğiz böyle arkadaşlar. Yok bunu şuraya çekeceğiz. Şurada. Evet bu da. Biz de böyle duracağız. Yatak. Heh tamam yaklaştık. Atalım arkadaşlar. Bir tane bug'ımız böyle. <coughs> Belki bilenler vardır. Bilmiyorum. Aa geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 bizim eve gel. Bir tane saklandık. Buna değmesi gerekiyor arkadaşlar. Değmezse tekrar yaparız. Ana değmedi. Arkadaşlar değdirmemiz gerekiyor. Değmiş.
Bakalım dur bizim yerde mi? Bizim yerde mi? Bizim yerde mi? Bizim yerde mi? Yok bizdeymişiz. Değil mi? Bakayım. Hı. Bir dakika. Granny nerede öldü? Tövbe tövbe oğlum ne oldu lan? Granny yok. Oğlum Granny yok. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum Granny nerede? Tövbe tövbe. Oğlum Granny'i şimdi ben kovalayacağım galiba. Oğlum Granny nerede? Bismillah korktum. Neyse. Saklan. Alamadım alamadım. <gasps> Mal gibi de öldük ya. Çok güzel oldu. Abi ya saçım yedi. <coughs> Arkadaşlar ben sen meraklamına da sana da. Kapanı koydu. Kapanı sesini duydum. Üçüncü gündeyiz mal gibi öldüğümüz için. Üçüncü geceye kadar geldik. Yani videosu bu kadar, buraya kadar şaka oldu. Arkadaşlar oyunun sesi geliyordur. Değil mi? Aha, kapanı nereye koyduğuna bak ya. Dur, ben nasıl saklanıyorum burada? Ben şimdi burada değil mi? Burada. At şunu. Bekleyin. Bekleyin. Geliyor. Gel beni. Ta nerede ya? Ta nerede ya? Yakalanır ya, yakalan. Yakalar. Yakaladı. Yakaladı, yakaladı. Şimdi Granny'nin cesedini burada görmemiz gerekiyor.
Bakalım. Gitti. Galiba yok bu da. Burada mısın? Evet burada. Burada. Gerek yok. Sana burada gerek yok. Sana burada gerek. Sana burada gerek yok. Arkadaşlar. Granny, Granny El Fatiha. Tipine bak ya. Aa yok oldu. Aşağı koş. Bakalım. Bu da değil. Bak sesi de gelmiyor. Bismillah korktum. Oğlum bak yine Granny yok ya. Bak ses de çıkartıyor. Oğlum nerede Granny? <coughs> Neyse. Bir dakika. Yaşıyor bu. Arkadaşlar normalde Granny donup şey oluyor. Donup en aşağı katta veya bir yerde doğuyor ve kalıyor. İstediğiniz kadar da vuruyorsunuz. Vuruyorsanız. İzle deme şimdi. Yok oğlum normalde oynayacak. Şimdi benim abiliti bulmam gerek yine. Bilat. Şuradaydı en son. Evet. Çok iyi bir oyuncuyum ya. Nerede lan? Oğlum yok. Mermi nerede? Yok vallahi mermi. Mermi? Lan mermi yok. Hemen kendi kafama. Neyse üst kata çıkıp alalım. Çıkıp alalım. Gidelim. Diğer bakımız da şöyle. Granny tabi dışarı gelmezse. Hatta doğmadıysa. Şöyle hemen çıkalım. Aslında Granny yokken de şey yapabilirim ama ev kolay da. Aa yok. Gel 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 gel. Arkadaşlar ben bunu bir şey yapayım.
Arkadaşlar bu mal mı? Çağırayım dur şu malı. Şunu bir dur şey yap. Malı bekliyoruz. Dın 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 dın. Arkadaşlar ben diğer şeyi açıp geliyorum derken oha! Arkadaşlar bana Granny sarılıyor, artık öldürmeyecekmiş. Zaman alabilir miyim? Tırnağını keselim. Oğlum bu nasıl tırnak lan? Oha dans yok yok. Arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar geri açtım. Granny yokken oynayacağız. Ama Granny yokken de ben oynayamam ya. Easy olsun, easy. Neden arkadaşlar şimdi ben Granny'siz oynayamıyorum. Daha eğlenceli oluyor Granny olunca. Ama easy de oynayacağız. Ha tamam, reklam geldi diye şey yaptım. Allah dur. Şimdi gidiyoruz. Kalkayız. Gidelim. Allah. Şey geldi. Alalım. Şimdi Granny gelene kadar bir şey yapalım. Yüksek bir yerden düşmeye çabalayalım. Çabalayalım. Hatta şuradan düşelim hemen. Düşemedik. Ne oldu, şöyle yaparız. Heh, düşelim. Bir şey olmadı. Tekrar deniyoruz. Tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi oldu. Bunu kız kardeşimden gördüm yani. Derken. Ne lan bu? Nerede sen? Ortaya çık. Buraya gelmemiş ki. Neyse gidelim şöyle. Arkadaşlar diğer bir bug'ımız buydu. <coughs> Arkadaşlar şimdi örümcek ağını alacağım.
Arkadaşlar şimdi size şeyleri göstereceğim. Söylemeyi unutmuşum. Örümcek anahtarının nerede çıktı? Özel anahtar bak bir burada çıkıyor. Bir o kız kardeşimin yaptığı yerde çıkıyor. Bir de bunu görmememiz gerekiyor. Şöyle hemen el kalk yapalım. El kalk yaptık. <coughs> Arkadaşlar bunu oyalamak için attık buraya. Koşuyoruz arkadaşlar. Böyle böyle kalacak arkadaşlar. Hiç hareket etmeyin. Yani bunu koyun böyle. <coughs> Yani böyle gidin. Mala yakalanın. Ya mala yakalandığımızda oha lan nereye attı? Öncelikle ne güç varmış yemedim. Bir dakika lan. Arkadaşlar sesi duymuyorsunuzdur. Şey hani hapishaneye gidiyoruz ya. Orada ses, oradaki dönme sesi var ya. O. Şimdi arkadaşlar ben yaklaştırmayı bilmiyorum ekranı. O yüzden ben size okla göstereyim. Bakın. Arkadaşlar duyuyorsunuz sesi. Aha. Arkadaşlar oyunu buga soktum. Vay anam babam vay. Aha. Bunu da buga sokayım. Aa bunu da. Vay anam babam vay. Arkadaşlar oyunu buga soktuğum için bir alkış hak ettim. Yani alkış atabiliriz. Alkış <coughs> verebilir. Yani alkış yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu oyunu tamamen buga soktum. Şimdi diğer bug'ımıza geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi diğer bug'ımız ha bir tane arkadaşlar o bug'da şöyle bir şey. Bahçeye çıkmamız gerekiyor. Bunu biliyorum. Bahçeye çıkmamız gerekiyor. Bahçeye çıktıktan sonra arkadaşlar gelecek yok gelmedi. Diyoruz, gidiyoruz. Lan dur. Bak. Heh oldu. Şimdi inşallah o televizyon oda yapmaz da biz rahatça gideriz. Tam orada değilmiş şeyde. Anladınız. Burayı açtık.
Aşağı inelim. Arkadaşlar buradaki yeri isterseniz böyle inin ya da şey yapın. Bak zaten böyle bug'a gidiyor. Alttaki yeri de görebiliyorsunuz. Ama ben size şöyle tavsiye ediyorum. Aha, sevkiyi varmış orada. Böyle dolaşın, buradan bug yapıp gidin. Yani buraya sıkışıyorsunuz ama bir işe da yaramıyor yani. İsterseniz bu da yapın ama yine aşağı düşüyorsunuz galiba. Bu bug da böyleydi. Yani diğer yerleri görebiliyorsunuz. Bak şurada şey var. Aa, buradaki yeri görebiliyorsunuz. Şurada, şuradaki yer, her yeri görebiliyorsunuz yani. <coughs> Aynı bakın yani. Bu aynı bakın bir farklısı yani. Buradan eğiliyorsunuz, gidiyorsunuz öyle. Yani böyle küçük adam onu da açıyorsunuz. Böyle kalktığınızda aşağı düşüyorsunuz ama hiçbir işinize yaramıyor yani. Kalıyorsunuz orada. Yani çok hiçbir işe yaramıyor. O yüzden yani denemeyin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Neydi, el sallamak istiyorum ama aha. İşte arkadaşlar burada da görüyorsunuz. Granny burada çıkarsa burayı da görüyorsunuz ama belki göremezsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutun. Yani isteyin yok, şaka şaka. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye.